Sayın ailem. Ben gidiyorum.
Hı?
Ben gidiyorum.
Nereye?
İzmir'e. Aşkım. Şimdi poğaçamı aldım. Tren istasyonuna doğru yürüyorum. Aslında çok vaktim yok benim. Neden bu kadar rahat hareket ettiğimi bile bilmiyorum yani. Bugün benim ve Zeynep'in tam beraber kahvaltı yıl dönümümüz. Böyle bir yıl dönümümüz var. Beraber geçen sene bagel yemeye gitmiştik. Ve bugün de İzmir'de gevrek yiyeceğiz. Böyle kararlaştık. Az önce bir tane tren geçti yan taraftan ve Basmane'ye gidiyordu ve bu beni çok geriyor. Ama belki de burada hiç durmayan bir trendir. Ama çok yavaşça ilerliyordu. Ama zaten Türkiye'deki bütün trenler yavaş. Bilmiyorum. Treni kaçırırsam sorun değil de. Ki suçlayacak çok fazla insan var bu konuda kardeşim. yediye kadar bana iş planından bahsetti. Yani tamam bir işletmeciyim ama yani bunu bedava yapacak değilim değil mi arkadaşlar? Neyse. Onu suçluyorum en kötü benim geç kalmama sebep oldun diye. Bu şekilde. Gözlüğümü unutmuşum. Evet, gözlüğümü unutmuşum. Çok güzel. Trenim ertelenmiş yani. Şöyle sabahki tren benim trenim yerime gel- yerine gelmiş ama nedense yirmi dakika önce gelmeyi tercih etmiş. Nedense tam anında gelmemiş. Ki benim gibi insanlar binip de treni doldurmasın. Çünkü aynı anda o zaman iki, iki trendeki insan bir trene binmiş olacak. Neyse, ben böyle düşünüyorum. Şimdi yürüyorum şeye doğru. Hava da çok sıcak. Çok sıcak. Otobüse bineceğim. kırk dakikada o varsa oradan sonra metro falan yapacağım. Şimdi indim otobüsten, İzmir Bornova'dayım. Ege Üniversitesi metro istasyonuna gideceğim ve oradan sonra konağa geçip arkadaşımla buluşacağım. Umarım doğru tarafta bekliyorumdur. Burada çok az insan var. Bir tane. Ben buraya erken geldim İzmir'e. Çünkü yani gördüğünüz yol çok saçma sapandı. Uykusuzum. Ama mutluyum. İşte. Galiba kahve içmem gerekiyor. Çok garip bir şey söyleyeceğim. Karşı taraf Evka üç galiba. Evet, gözlerim görmüyor. dört dakikadır bir. Ama kaymakamlık yönü dört dakikayı geçti yani. Neyse, ben biniyorum.
Ben şimdi saat kulesine geldim. Burada göremiyorsunuz büyük ihtimalle, neyse şimdi gösteririm. Şimdi onlarla buluşacağız burada. Zeynep'le annesi. Bir anda İzmir'de olmak çok güzel hissettirdi. Buna İzmir efekt diyoruz. Sonunda! Evet. Biz bu kızın alışverişini bitirdik. Bu kız buraya gel. Bu kız mezuniyete hazır.
Ya.
Aynı zamanda manken olmaya da hazır. <laughs> Şimdi mezuniyet için en son alyans bakmaya geldik.
Hangisini beğendim? Olmuşken ışıltılı, parlak, büyük bir şey olsun.
Bak şurada benekli var.
Şunlar iyidir bak.
Kanka şanımızdan.
Aa.
Gerçekten normal değiller. Kanka sünnetliğini alalım. Evet, Zeynep'in şey sünnet kıyafetini aldık. <laughs> Evet, asası da var.
Aa bak şuna. Sevgilin böyle bir şey giysin ister miydin?
Kanka ee, isterim tabii ki. Evet, kağıt ip gizli üstüne geldik. Burada Türkiye'de. Evet, Zeynep çeyizlerini satın aldı. Zeynep'in çeyizi tamam. Artık tek eksiğimiz.
Eğlenmek ve yemek. Ya.
Evet, biz hanımlarla beraber pilavımızı yemeye geldik.
Olur.
Marul gibi hissettiğimiz bir caddeden, sokaktan çıktık arkadaşlar. Her taraftan su fışkırtılıyor böyle taze kalalım diye. Zeynep'in şimdi düğün çerezlerini almaya geldik. <laughs> Evet ya.
Ben evleniyorum arkadaşlar. İşte, işte çalışmak gereksiz, lüzumsuz. Evleneyim.
Ani bir karar oldu stajın ilk haftasında. Bir daha söyle.
Aile çok mükemmel.
İş hayatı nasıl? Az önce böyle demedin. Az önce böyle demedin. Bana çarpıyor oley. Zeynep son anda bir atak yapıp beni kurtardı. Kanka ben belki de kameralar oynamak istiyorumdur. Olamaz mı? Hadi bitirmiş bulunmaktayız. Burada buluşmuştuk gündüz.
Şu çirkin şeyi çıkartma.
Evet. Türk kahvelerimizi içiyoruz. Kahvemizi içtik. Şimdi ipimizi sarıyoruz. Ben bunun en şanslı misafiriyim.
Ben de en şanslı ev sahibiyim.
Aa, sorun yok, sorun yok. Devam. Köpek tıraş doğru, tıraş yanlış değil mi?
Tıraş yani. Evet, iyi olması gerekmiyor mu?
Köke, köpek, kökek dedim. Kökek makas tıraşı. Bilgi ve randevu.
Mı yapalım da?
Evet, aradığımız şeyi bulduk.
Yok, bugün yapmayacağız zaten. Dedim ki sabah yapıp çıkalım. Sosuyla akşam pişiririz.
E, sabahtan yapacağız. Sonra ben kendim çekiyorum. Sonra o şeyleri, pirinç unlarını dolaba koyacağız. Dinlenecek. Oradan yapacağız.
Tamam.
Her şey planlı. Topuk yapacağım şimdi.
Fal bakıyoruz şu anda. Bakalım ne çıkacak.
Abi aramızda en iyinin İclal gözükmesini ben hala kaldıramıyorum.
Bir elli saattir uyumuyor.
Hı?
<laughs> elli saattir demeyeyim de bir kırk üç kırk dört saattir uyumuyorum.
Evet.
Ve benden daha canlı duruyor, daha iyi duruyor arkadaşlar.
Arkadaşlar Dancing X üç.
Benden bir yaş küçük. Böyle çekeyim. Yine benden önce arkadaşıma fal bakıyor. Kıskandım, daha yakın arkadaş oldular. Ben de geleyim de anneanne senden daha yakın arkadaşım.
Come on. Şimdi bir tane kendiniz için, bir tane e, o kişi için, bir tane ilişkiniz için istiyorum. Bir tane kart, bir tane kendiniz, bir tane ilişkiniz, bir tane de, pardon, bir tane o kişi, bir tane ilişkiniz için, bir kart seçmeniz. Yani, evet, bir tane onun için, yani bir tane ilişkiniz için. Evet, şimdi.
Dur ben elimi çekeyim.
Zeynep nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz? Bostanlı İskele'ye gidiyoruz.
Evet, Bostanlı İskele'de ne yapacağız?
Denize bakacağız.
Ve Pinterest pikniği yapacağız. Evet, Bostanlı'ya geldik. Burada biraz oturduk, gezdik. Şimdi eve gidiyoruz. Vapura bineceğiz. Bakalım. Bakalım, bakalım. Amerika'da bakmak ister misiniz?
Amerika'da bile hiç içecek insanı değildim. Valla İzmir'de bir şey oldu.
Zeynep'le şimdi eve dönüyoruz. Duyguları nelerdir Zeynep? Bir yıl sonra buradayız.
Çok inanılmaz bir şey ya gerçekten.
Sesimiz duyuluyor mu emin değilim. Ama ben Zeynep'le Amerika'da tanıştım.
Çok mucizevi bir tanışmamız vardı. Tayland'da o da arkadaşlarım bana acıyıp zorla Türk bulmak istediler.
Bir şey söyleyeyim mi bak?
Ya.
Şimdi isim vermeyelim ama sana birkaç kişinin numarasını attılar ve o birkaç kişi kimlerin attıkları, şöyle söyleyeyim, attıkları insanlar genelde insanlar tarafından sevilen insanlardı.
Ya.
Evet, diğer diğer arkadaşımız da sonuçta sevilen bir insan. Demek ki iyi bir izlenim çizmişiz ki o kadar insan arasından, yirmi kişi arasından bizim numaralarımızı atmışlar sana.
Bir tek de İclal'e yazdım, bir de başka birine daha yazmıştım.
İyi ki bana yazmış ya. Diğerleri yazsa çok kötü olurdu. Neden biliyor musun? Çünkü seni büyük ihtimalle içlerine alırlardı. Ama böyle kalabalığın içinde kaybolurdun.
Biz hala bir yılın sonunda yine birlikteyiz.
Ne?
Evet, şimdi paylaştırma yapıyoruz. Bunları canım kardeşim Mert Kuzey Aydın'ın azaplarıyla öğrendim.
Aa, hatırlıyorum, sen cidden didik didik paylaştırıyordun. Ben çok şaşırmıştım. Sonra sen dedin ki ben bir kardeşle birlikte büyüdüm.
Evet. <laughs> Kanka emin olamıyorum işte. Biz cipsi bile sırayla yiyorduk.
Oldu oldu.
Zeynep ekmekleri yaktı. Nasıl?
Ne var yani iki gram ekmek yaktıysak? Ne var iki dakika ayaklarımızı uzatmak <laughs> istediysek?
Ne var yani? Ekmekler de yanar.
Onların da canı var.
Evet.
Ekmeğin bile canını yaktık.
Erkekler de yanar. Hem de nasıl ya.
Yanmaz onlar, köpek oldu.
Kanka, Nilkerem'in şarkısı. Ne?
Şaka yapıyorum. Hepsi canımız ciğerimizdir. <laughs> Çin'den. Aa, bu evin kedisi.
Şimdi otogara geldim. Ayrılma vakti. Arkadaşım tuttuğu için peçeteyle geziyorum. Ama keyifli bir hafta sonu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.